Selamlar, Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifim pavlova. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, bulut gibi. Resmen damağınızda eriyor bu tatlı. Bu tatlıyı sevmeyen yok zannediyorum. Nasıl güzel bir tatlı oldu. Evet, bu tatlıyı nasıl yapmışım? Gelin buna bakalım birlikte. Öncelikle çırpma kabımıza dört adet yumurtanın akını alacağız. Ben kaseye kırıyorum önce yumurtaları. Çünkü içine bir damla bile sarısı gitse yumurtamızın akının köpürmesini engelleyecek, kar gibi olmasını engelleyecek. Onun için diğer yumurtaları riske atmak istemiyorum. Bu şekilde kıracağım. Bir tanesini, iki tanesini bir kaseye kırıyorum. Çırpma kabına alıyorum. Sonra diğerlerini. Yumurtanın sarılarına da ben iki tatlı kaşığı şey, nişasta koydum. Yarım su bardağı süt koydum. Birazcık da tuz attım, iyice çırptım. Bol tereyağında omlet yaptım. Çok güzel oldu, tavsiye ederim. Onları da mutlaka bir şekilde değerlendiriyoruz. Hiçbir şeyi israf etmiyoruz mutfağımızda. Son yumurtayı da kırdım. Evet. Önce biraz köpük köpük olana kadar çırpalım. Bir bardak şekerimiz var. Bir bardak toz şeker kullandım. Yalnız hepsini boca etmiyoruz. Birer yemek kaşığı kadar kadar. Önce biraz yumurtanın akını köpürtelim. Sonra bir çimdik tuz atacağım. Sonra şekeri ilave etmeye başlayacağız. Hep aynı yöne yaparsak yumurta aklı daha güzel kabarıyor fırında. Ben ona dikkat ettim. Aynı yönde çevirdiğimizde daha iyi sonuç alıyoruz. Bu şekilde bu kadar tuz attım. Gördüğünüz hepsi bir çimdik kadar. Çırpmaya devam ediyoruz. Tüm püf noktalarına uyduğumuzda pavlova yapması çok kolay. Çok lezzetli bir tatlı. Lezzet seviyesi bu kadar yüksek bir tatlı daha var mı bilmiyorum. Bir de çok hafif, özellikle yaz aylarında gerçekten tüketilmesi mükemmel oluyor bence. Kar gibi olmaya başladı artık. Bu şekilde şeker ilave etmeye başlayacağım. Azar azar söylemiştim. Biraz, evet, bir yemek kaşığı kadar dökelim, biraz çırpalım. bir iki dakika sonra bir yemek kaşığı daha. Biraz sabır ister. Mikser olduktan sonra kolay bence.
Biraz daha. İyice kabarmaya başladı. Gördünüz, sertleşti. Artık kıvam alıyor. Evet, hepsini kattım şekerin. Biraz daha çırpacağım. Kenarlarını bir spatula ile toplayalım. Kenarda şeker kırıntıları kalmasın. Çünkü toz şekerin iyice erimiş olması lazım içinde. Biraz daha çırpacağım. Evet. Artık oldu. Gördünüz, mikserin ucundaki kalan o uzun kısmı sarkmıyor, damlamıyor. Bu evet, kasedeki de aynı şekilde dimdik duruyor. Bir de test edelim. Bakalım. Şeker hiç kalmamış kırıntısı. Gayet kaygan olmuş. Artık bir buçuk tatlı kaşığı nişasta, bir çay kaşığı da sirke koydum. Elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Mısır nişastası kullanmıştım. İstiyorsanız buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Her ikisi de olur. Birazcık daha çırpacağım. Sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alacağım. Bizleri Instagram'dan ve Facebook'tan Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. Bu kadarcık dört tane yumurtadan ne kadar çok kabardı, nasıl güzel oldu gördünüz. Yağlı kağıdın uç kısımlarını mutlaka tepsimize yapıştıralım. Çünkü fırınımızın fanlı e, seviyesinde pişireceğiz. Uçuşmasın kağıdımız. Evet, yapıştıralım. Orta kısmına yumurta akını boşaltacağız. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı da unutmayınız. Bildirim zilini açınız ki yeni paylaşımlarımızdan haberdar olunuz. Böyle çok güzel paylaşımlarımız olacak sizlere. Tam orta kısmına boşaltıyoruz. Nasıl güzel olmuş kıvam. Aynen bu şekilde olması gerekiyor. Pavlovanızın güzel olması için.
Spatulamızla orta kısmından hafifçe çöktürüp yayarak genişletelim. Evet. Çukur bir çanak gibi yapacağız. Kenarlarını da toplayalım. Bu orta kısmına da spatulamızı böyle yapıp yapıp yukarı yukarı kaldırırsak yumurta aklarını, bunlar da ucunda kıtır kıtır pişecekler ve üzerine koyduğumuz kremanın içinde ağzımıza çok güzel lezzeti gelecek onun. Bir tatlı kaşığı yardımıyla yukarıya yukarıya çekelim, kenarlarını şekil verelim. Uç kısımları uzun uzun olacak şekilde. Fırınımız önceden yüz elli derecede iyice ısıtıyoruz. yüz dereceye indirip pavlovamızı içine koyuyoruz. Benim fırında tam bir saatte pişti. Bir saat sonra arasına tahta kaşık koydum. O şekilde bir buçuk saat daha soğuttum. Bir saat ile bir buçuk saat arası sürebilir. Fırınınızı iyi tanıyın. Bir saat dedim diye bir saatte çıkarmayın. İyice pişmesine dikkat edin. Kreması için ise yarım kutu krema, iki yemek kaşığı dolusu labne peyniri, iki yemek kaşığı pudra şekeri. Bunları iyice çırpacağım, krema haline getireceğim. Pavlovamızı fırında iyice soğutmaya dikkat edelim. Yoksa çıkardığımızda söner, içi yumuşar, çok yumuşar. İyice çırpacağız. Krema haline gelinceye kadar. İstediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Ben ananas ve kirazla süsle, süsleyeceğim tatlımı. İyice çırptım. Kremam da koyulaştı. Artık süslemeye geldi. Bütün kremamızı pavlovanın çukur kısmına boşaltıp yayalım. Meyvelerle de süsleyelim. Evet, çilekle de çok güzel oluyor. Pavlova gerçekten çok yakışıyor çilek. Muz, o da çok güzel oluyor. Sevdiğiniz birçok meyveyle olur bence. Bolca fıstık serptim. Üzerine biraz da kiraz e, koyacağım ben renk katsın diye.
Bir de test edelim içine. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bulut gibi gördünüz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın. Yeni tariflerde buluşmak üzere.